Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Ceren'e güzel bir sürpriz yapacağız sizinle birlikte. Ee, şimdi onun için konfetiler almaya geldik. Bu da yeni vlog kanalım. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Merhaba. Şimdi bu gözlük <laughs> bayağı güzel olmuş. Ee, iki tane konfeti aldık. Şöyle gösterebilirsem burundan düşmeden. Şöyle. İnşallah sesim geliyordur. Birincisi kalpli. İkincisi, çok özür dilerim bu görüntü için. İkincisi renkli. Rengarenk. Bir de mumumuz var. Ceren böyle süslü şeyleri çok seviyor ya. Ama neyse, hadi gidelim eve. Yemin ediyorum var ya, sırf senin için yapıyorum şunu. Normalde kimse bana bunu yaptıramaz.
Ne kucuk ya.
<laughs> Daha yeni açtım, ne yapayım? Ne yapayım Halit?
X-Men.
Gel çocuğum hadi onları bırak.
Neden?
Markete gönderdim Ceren'i şimdi ben.
Hmm.
Ya Ceren markete gittiyse bir saat önce gelemez Şefkat teyze, rahat ol.
Marketten gelir gelir. Şunları ay sürpriz şap al şunları kutuya al anne.
Yo yo gelemez. Şey yapayım mı Şefkat teyze, yalayım mı?
<laughs> Kutuya al kutuyu şimdi yalatacağım ben sana.
Bence güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Üf, bakın özellikle çene kısmı aynı Ceren.
Ya Mete çocuğuma bak çatma diyorum sana. Hayır hayır şu mumlardan yapacağım.
Elimiz sanki beklete beklete ya.
Şu mumlardan yapacağım.
Ver onu açayım.
Çocuğum çok mutlu olacak. Sürprizlere bayılır. Niye güldün Ali?
Kameraya bakıp gülmüştüm ben.
Sanırım pastadaki e, kızın çenesine bakıp bakıp gülüyor Şefkat teyze ama gene de sen bilirsin.
Bak. Böyle daha yapayım mı Ali?
Yapıştır yapıştır anne.
Ya hak.
İki yıl özel mi? İki mi yapalım?
Ne olur, iki de olur, dört de olur, beş de olur.
Yo yo Şefkat teyze. İşte biz dördü de aradan çıkartalım, bir daha istemesin.
Bozmayın çocuğumun şeyini.
Ne oldu? Uuu, çok güzel oldu.
Evet güzel oldu.
E kim çakmak aldı?
Şu mumları da.
Dur dur ben konfetiyle yakarım.
Bak konfeti git çakmak al gel Mete çabuk.
Çakmak.
Daha dur anne, daha Ceren gelmedi ki. Yakın zamanda gelsin, ona göre yaparsın.
Daha evet doğru.
Şey yapalım Şefkat teyze.
Tamam hadi ben bunu kuruyorum.
Ceren gelene kadar biz ateşi bulalım.
Evet pastamız nasıl? Bak bu da süper gözlüğümüz.
Bence.
Alay.
Öyle, ha öyleymiş.
Burun üstünde durmuyor, tek sıkıntısı o.
Alay. Durmuyor. <laughs> Mete sen tak. <laughs>
Yemin ediyorum kellesini alırım Şefkat teyze bak.
Yapma.
Allah Mete de durdu.
Mete de direkt.
Bu ne ya?
Hadi gidelim.
Hadi.
<laughs> Ayağım acıdı lan.
Ha, neyse.
Kapı çaldı. Çaktık.
Yo, çalmadı.
Kapı.
<laughs>
Canım bozuk.
Tamam tamam.
Ben Ceren'i getireceğim ben, tamam mı?
Ha. Ha.
Tamam Şefkat teyze.
Sen konfeti patlat.
Dur bunu bunu arkada görünmemesi lazım. Sen bir girme.
Oğlum gözüküyor mu?
Ceren aşkım.
Ver.
Direkt Ceren'in yüzüne gel gel.
Konfeti mi lan o?
Ceren'in yüzüne direkt.
Dur.
Oğlum bir şey bir şey olmasın.
Sürprizimiz var.
Hafif yukarı eğimli al. Nereye doğru gidecek?
Ay heyecanlandım.
Ben de böyledim zaten. Benim kızım sürprizlere bayılır bayılır dedim.
Anne bir dakika dur, çok heyecanlandım.
Çok bayılır dedim.
Ay dur açma, dur dur çok heyecanlandım.
Açı, açayım mı?
Tamam dur aç. Dur açma.
Bir, iki, üç.
Üç aç.
Koptu mu lan o? Koptu mu lan o? Koptu mu lan o?
<laughs>
Uuu güzeldi.
Güzel patladı ha.
Bak, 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 bak ne
Yüzüme patladı.
Bak.
yaptırdık.
Seninki patladı.
Bak, bak.
Ben burayı temizlemem, ben burayı temizlemem.
Yüzünde patladı. <laughs> Ben yüzün...
Bak.
Yemin ediyorum bunu klip almazlar inşallah. Yüzümde patladı diye girdim.
Gördün mü? Bak kıza bak.
Bak. Sende işte millette bir milyon plaketi, sende de işte bu. <laughs> Yalnız çene,
Neyse nasıl patlattıysan artık.
Mumumuzu.
çenesi aynı sen değil mi?
Üfle.
Çenesi aynı sen değil mi?
Ya.
Adeta yuvarlak.
Hadi üfle.
Bir dakika.
Al hadi al gözlüğünü al.
Bir dakika.
Al gözlüğünü.
Ay evet, parti gözlüğümüz.
Parti gözlüğü.
Bir dakika dur.
Oğlum bu elimde kaldı lan benim.
O çıkıyor zaten.
İnanamıyorum.
Yok çıkmıyor. Sen nasıl becerdiysen.
<laughs> Bilmiyorum ki elimde.
Beğendin mi aşkım sürprizimizi?
Evet çok beğendim.
Tamam şimdi faturayı, faturayı sana mı yollayayım?
Pasta kimin fikriydi pasta?
Şefika teyzeye mi yollayayım faturayı?
Pasta bilmiyorum artık yani.
<laughs>
İnternetten bulduk pastayı.
Evet, YouTube'la alakalı bir pasta araştırdık.
Ama bu tam hamburger.
Ali, Ali ile ikimizin fikri.
Hamburger yaslanan kız.
Pasta kesi.
Ceroş.
Ağlamayacağım. Dur bir dakika. <clears throat> bir milyon abonem olsun, bir milyon abonem olsun, bir milyon abonem olsun.
Üfle anneciğim.
Kesek mi? Kesek mi?
Ya dur hayır kesme.
Aa!
Çocuğumun
Kesek mi?
Fotoğrafını
Kesek mi?
kafasını elleme Mete.
çektin mi?
Hayır.
Fotoğrafını çekmedin mi?
Çocuğumun kafasını elleme.
Hayır.
Dur.
Pastişimin.
Hayır.
O mumu, mum attı ama ha.
Ya çek hadi fotoğrafını.
Fotoğraf da çekin çocuğumla.
Bir şey olmaz.
Ay canlarım. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Abi şey ayarla hadi açalım.
Böyle şoka falan girdim. O kadar şoka girdim ki yani böyle.
Bir şey diyeceğim, bunlar
Tamam şimdi faturayı kime yollayalım sonuçta?
Faturayı ödedik annem biz.
So, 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 sonuçta e, para içinde yüzdüğün için bu pasta.
Şimdi bu sürpriz kardeşim. Kesiyorum ama hamburgeri falan kesmeye kıyamayacağım sanırım.
Sen konuşma yapmayacak mısın ya?
Ay tamam öyle.
Bir konuşma falan.
Arkadaşlar öncelikle bu sürprizi düşünen canım anneme, canım Ali'ye ve en sevdiğim arkadaşım şu saatten itibaren olan <laughs> Mete Kılınç'a çok çok teşekkür ederim canım kardeşim.
Normalde kafasını alayım.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Kafasını alayım diyenler artı bir yaz.
Gerçekten. Ve tabii ki Ve tabii ki de gerçekten çok teşekkür ederim üçünüze de.
<laughs>
Ve tabii ki de arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ederim. Sonuçta ben YouTube'da iki yıldır varsam bu sizler de sayesinde. Hep beğendiniz, yorum attınız, onu yap bunu yap dediniz. Bana hep fikirler verdiniz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki bu kanalımda var. İyi ki siz de varsınız.
Ama pasta güzel değil mi? Çok YouTube
Thank you.
Ya pasta çok güzel.
pastası tam.
Ben pastayı gerçekten çok sevdim.
Hadi kat.
Tam bir YouTuber pasta.
Hadi kes artık.
Böyle bir sürpriz bu arada beklemiyordum.
Yok yok anne onu çekme çekme çekme, arkada kopacak.
Çekmeyeyim mi?
Niye öyle bir kesiş var? Niye düz?
Bak YouTube'u nasıl kesti. <laughs>
Ay YouTube'u mu kestim?
Al kırdın kırdın.
<gasps> Çikolata var içinde bir sürü ganaj.
Bakayım bakayım. Tamam ver bakayım bir. Şunu ver.
Dur lan, ay, kavga falan ederiz.
Tamam ver şunu artık.
Hayır Mete yapma.
Mete dur, yapma kardeşim.
Hayır hayır, onu şeker hamuru zaten, onu biz kullanırız.
Evet kullanırız.
Tamam onu biz kullanırız.
Bırak. Ay Mete.
<laughs> Bırak.
Aşkım şu kızımı al ya buradan.
Hadi kaldır.
Canım kızım bir şey olmaz.
Ver.
Kurtar annem onu, kurtar.
Ali bak kurtar, tamam mı bunu?
Ali şimdi kafasını alacak. Ali kamerada
Al bunu bak.
Aa, kafası koptu.
Ali!
Tamam.
Abi nasıl yapmış yapan? Bunu nerede yaptırdın ha? Abi bir hamburger gibi yapmış.
Söylersem sana.
Çok güzel olmuş.
Söylersem sen bayılırsın.
YouTuber sepetim nokta com.
Tabak getir Ali, size de vereceğim. Bu gözlük peki Ali'nin fikri miydi? Çünkü çok Ali'nin fikri gibi de böyle gereksiz şeylere para harcamayı çok sever.
Evet. Evet. Al. Alayım fikri.
Çok güzel.
Çocuğum sürpriz yaptı. Bir de laf sokmasan.
Bak bebeğini yere atarım ha.
Değil.
Aradaki çenedeki yedi farka bakın. Aynı.
<laughs> Öyle bir kıyafetim olsa şimdi değiştirir gelirdim ama öyle bir kıyafetim
Oğlum
İyi artık onu soyma
yok.
bu bozulur lan.
Ceren.
E o bunu yiyecek miyim?
O yeniyor Ceren.
Yenmiyor. Şeker hamuru o, yeme. Onu yeme.
Yeme boş ver. Tamam normal sen kes de biz soyalım.
Tamam.
Eee yeme rekortmeni diye bunun hepsini bu mu yiyecek?
Evet. <laughs>
Ne yapalım, daha bu kadar kutlarız.
Ya teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım. Canım afiyet olsun.
Kardeşim teşekkür ederim.
Sen oraya başkalarının resmini asarsın ama biz kutlarız. Bak bak oraya bak. Kamerayı çevirebilseydim çevirirdim.
Bu arada <clears throat> yerleri ben temizlemem.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben o kadar sürpriz yaptım. Yerleri hep temizle.
Tamam temizlerim ben. Sen merak etme.
Anne.
Aşkım.
Teşekkür ederim. Abime de ayıralım pasta. Sonuçta.
Tamam sen şey yap, kapanış konuşmanı yap. Kapatalım.
Hayır biraz yiyeceğim.
Ya iyi hadi.
Hem daha konuşacağım anne.
Tamam. Tamam hamuru çıkardığın şeyi.
Hmm. Arkadaşlar şu an aşırı mutluyum. Gerçekten ilk, ilk odaya girdiğimde gözümü açmaya ve o konfetiler suratıma patladığında gerçekten ağlayacaktım ya. Ama dedim ki sonra böyle en mutlu anlarda ağlayan insanlar neden ağlıyor ki, şu an çok mutlu olması gerekiyor falan derim ben normalde. Dedim ki zaten ağlayacak için o kadar çok sebep var ki. Neden güleceğim bir anda ağlayayım ki? Ama itiraf ediyorum, böyle bir sürpriz gerçekten beklemiyordum. Daha bir önceki videomda ikinci yılımız oldu, bir şeyler yapmak istiyorum falan demiştim. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten. Pastanın içinin full çikolata ve damla çikolata oluşuna kadar düşünmüşler. Ben damla çikolataya bayılırım arkadaşlar. Hatta şurada odamda bir paket damla çikolata var. O kadar çok seviyorum ki arada böyle bir avucumun yarısını doldurup atıyorum ağzıma. <laughs> Evet, çok seviyorum. O hamburger. O hamburgerin yanındaki kız. YouTube logosu. O kalpli mumlar.
YouTube'da ikinci yılımız arkadaşlar. Bu iki yıl nasıl geçti? Benim en zorlandığım video şu ana kadar şırdan videosuydu. Çok zorlandım. Gerçekten o şırdan videosundan sonra bir hafta kendime gelemedim. Mete, Midyeci Ahmet'e yirmi tane şırdan yediğimi söylemişti. Ahmet abi şok oldu ve dedi ki benim rekorum altı yedi falan. Yani en zorlandığım oydu. Herhalde hmm, en istemeyerek çektiğim neydi acaba? Noodle'dı. Noodle. Noodle'dı. En istemeyerek çektiğim noodle'dı. Çekerken en keyif aldığım yemek videosu neydi? Gerçekten hatırlamıyorum. Genelde bir genelde doyduktan ve zorlanmaya başladıktan sonra hepsinin e, aynı oluyor bende. Ama o abi o şırdan çok acayip bir şeydi. En pişmanlık duyduğumda o pizza yarışmasına katıldığım video. Çünkü ben o pizzayı net yerdim. yirmi dakikada yerdim. Aşırı heyecan yaptım. Çok su içtim. Yine bitirdim ama otuz üç dakikada oldu. O kötü oldu. En pişman olduğum o. Keşke çekmeseydim dediğim bir tane milkshake videom vardı. Onu kaldırdım zaten kanaldan. Hmm, bu vloglarda çok keyif alıyordum mesela. Vlog çekerken. Şehir şehir gezerken aşırı keyif alıyordum. O yüzden arkadaşlar siz de şimdiden abone değilseniz diğer videomda da söylemiştim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki çünkü göstermiştim analizleri diğer videomda. Abone olmayıp izleyenlerin sayısı bayağı bir yüzde seksenlerde falan. Ve bu arada o videoda dedim ki şu anda bile abone olmayanlar abone olursa gözle görülür bir fark olacak dedim ve gerçekten oldu. Eğer bu videoyu da izliyorsan ve abone değilsen lütfen abone olup beni sevindirir misin güzel kardeşim? Çünkü neden? Sizin için bir saniyelik bir şey benim için gerçekten çok önemli. Ve ayrıca her video attığımda bildirim de almak istiyorsanız yandaki zile basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizin benim en sevdiğim videonuz ne? Çok merak ettim arkadaşlar. Sizce ne güzel yedim be dediğiniz videonu, dediğiniz videom hangisi? Çünkü ben bunu da çok merak ediyorum. Acaba takipçilerim hangisini en çok beğeniyor? Ben en çok, yani hatırlamıyorum şu an en çok hangisini beğendiğimi. Hmm.
YouTube'da ikinci yılımız. yüz otuz sekiz bin aboneyiz. Bizi seven, destekleyen çok kişi var. Çok teşekkür ederim. Ay bu sürekli teşekkür ediyorum. Ya bana sürpriz yapılınca ben mala dönüyorum arkadaşlar. <laughs> Hmm. Pastam çok efsane bu arada. Çok beğendim. Dışını sert bir çikolata yapmışlar. Yani yumuşak da böyle kalıp gibi yapmışlar. Çok güzel olmuş. Var ya, iyi ki dışarıdan gelince öğlen bir yere dışarı çıkmıştım. Hemen makyajımı silmemişim. <laughs> Yoksa bu sürpriz yapıldığında fotoğraflarda kötü çıkmayı istemem kesinlikle. <clears throat> YouTube'a iyi ki başladım diyor muyum? Diyorum tabii ki arkadaşlar. Çünkü seviyorum ben burada olmayı. Kendimi ifade ettiğim kadarıyla ıı, videolar çekiyorum. Ama iyi ama kötü. Bazen tabii ki yanlış kararlar alabiliyorum yani videolar açısından. Videoyu hala beğenmediyseniz arkadaşlar ikinci yılımıza özel lütfen beğenirseniz çok çok sevinirim. Ve ikinci yılımıza özel belki de bir like rekoru gelir. Çünkü neden on bin izlenmeye beş bin like'ımız olmasın ki mesela atıyorum. Bu da demek oluyor ki yirmi bin izlenmeye on bin beğeni olur. Yani bu bir resmen like rekoru olur kanalımız için. Ben de çok çok mutlu olurum. Benim ikinci yılımıza özel bana bir hediye vermiş olursunuz. Bu çok iyi olur. Çok güzel olur. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, hemen orayı şu işareti bir mavi yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Ve bu videoya ikinci yılımıza özel kutlama ve ayrıca bana yapılan bu muazzam sürpriz için rekor beğeni gelir mi acaba diye bir düşünüyorum. Bence gelebilir. Gerçekten bugüne kadar da bu iki yılı bana dolu dolu yaşattığınız ve bu YouTube serüvenine yılmadan devam etmemi sağladığınız için sizlere de çok çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Gerçekten teşekkür ederim. <laughs> Ay bir de ben mahcup oluyorum, tamam mı? Ben böyle şeylerde hep teşekkür falan etmek istiyorum. Bunu da abime ayırıyorum arkadaşlar. O da hak etti. <laughs> Bunu. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Nice iki, üç, dört, beş, altı, onuncu yıllara inşallah.